Into sağ dört bir tight.
Sevgili seyirciler, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel Bolu'da düzenlenen Petrol Ofisi Maxima iki bin yirmi üç Türkiye Rally Şampiyonası dördüncü yarışı yüzüncü yıl rallisi başarılı bir organizasyonla geride kaldı. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu tosfed ve Bolu Offroad Spor Kulübü Bolof tarafından Bolu Valiliği, Bolu Gençlik Spor İl Müdürlüğü ve Bolu Belediyesi katkılarıyla düzenlenen organizasyonlar birçok sporsever tarafından heyecanla takip edildi. Geçtiğimiz hafta programımızda birinci bölüm özetimizi yayınlamıştık. Bu hafta kaldığımız yerden yayınımıza devam ediyoruz. KAAN Kara, Taner Kara ikilisi yüzüncü yıl rallisine Ford Fiesta R bir otomobilleriyle katıldılar. Onlar da tosfed Rally Kupası'nda mücadele ettiler. KAAN Kara geçtiğimiz sezon tırmanma kategori iki birinciliğini elde etmişti. Kendisinin yarış otomobilleri olmasına rağmen kiralık araçla yarışa katıldı. Ancak bu araçta istediği gibi hazır değildi. Günün ilk etabı Petrol Ofisi Maxima etabıydı ve bu etabın da uzunluğu yirmi bir nokta doksan kilometreydi. Bu etabı kategori birde ikinci sırada tamamlarlarken Rally Kupası genel klasmanında ise on altıncı sırada finiş gördüler. KAAN Kara, Taner Kara kardeşler günün ikinci etabı Remet Asistans'ta ise on üç dakika otuz bir saniye üç salise ile kategori birde best time yaptılar. Günün üçüncü etabı Red Bull'un ilk geçilişinde ise on dakika üç saniye üç salise ile bir kez daha kategori birde en iyi zamanı yaparlarken kupada genel klasman sekizinciliğini elde ettiler. İlk loop sonunda tosfed Erkan Bodur Rally Kupası genel klasmanında dokuzunculuğu elde ederlerken kategori birde ise birinci oldular. Ekip araçlarının şanzıman aralıkları uzun olduğu için tırmanma bölümlerinde çok zaman kaybettiler. KAAN Kara ilk toprak rallisine çıkmadan önce kardeşiyle birlikte antrenmanlarda çok doğru notlar alarak araçlarını tek parça ilk gün finişe getirmeyi başardılar. Günün ikinci lupunda KAAN Kara, Taner Kara kardeşler Remet Asistans ve Red Bull etaplarını birer kez daha geçtiler ve her iki etapta da kategori birde en iyi zamanı yaptılar. Genel klasmanda yedinci sırada finiş gördüler. İlk gün tamamlandığında Rally Kupası genel klasmanında yedinci sırada yer aldılar. Kategori birde ise birinci oldular.
KAAN Kara, Taner Kara kardeşler ikinci gün özellikle tırmanma etaplarında motor ve şanzıman probleminden zorluk yaşadılar. Adaptek Teknoloji etabı ilk geçilişinde ikinci zamanını yaparlarken Rally Kupası'nda ise on üçüncü zamanı yaptılar. Rally'nin yedinci etabı Gazelle'da ise best time yaptılar. Rally Kupası'nda ise on ikinci sırada finish gördüler. Rally'nin sekizinci etabı aynı zamanda Power Stage etabıydı. Bu etapta ekip bir kez daha kategorilerinde birinci oldular. Ardından günün ve Rally'nin son etabı olan Adaptek Teknoloji'yi bir kez daha geçen KAAN Kara, Taner Kara ikilisi bir birincilik daha aldılar ve gün sonunda Rally Kupası'nda genel klasman yedincisi olurlarken kategori birde de birinciliği elde ettiler.